Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiranur'un videolarını izleyeceğiz. Evet, YouTube. En sevdiğim videolarını açacağım.
Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran.
Güzeldi bu. Bir de bu. Bu.
Kimseyi tanımadım ben.
Senden daha güzel.
Mavişim mavilendim,
Kapıma kilitlendim.
Mavişim.
<laughs> Çok tatlısın çok.
Seni veren Allah'a şükürler olsun.
Çok.
Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Çok.
Çok tatlısın çok.
<laughs> Şarkı söyleyesim var ya. Bir de bir tane video daha vardı. Bir dakika, bulabilecek miyim? Şuraya tıklayayım. Hiranur benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkürler. <laughs> Bir de Talking Tom oynadım part 1 videosu da güzel. Yani birazcık kötü çıkmış ama yine de güzel, like attım. Şimdi onun şeylerini göstereyim arkadaşlar. Çok yavaş ve böyle yani bir şeyler çıkıyor.
Dakika göz diyor. Hemen açalım.
Ama yine de ben like aldım, üzülmesin. Ama güzel oynamış yine de. Bir de galerime tanıttığım özel video diye var. Peri video. Galerisi gerçekten güzel olmuş. <laughs> Onu da beğendim. Bir de Hiranur Sims 4 oynar mısın demiş. Oynayacağım. Yarın ya da öbür gün. Her şey mümkün.
Adım, yaşım, en sevdiğim renk, boyum, burcum, hayat arkadaşım. Sorarsan nereliyim, birkaç şey daha göstereyim.
Güzeldi. Bir de temizlik günü de var arkadaşlar. Bu da çok komik. Gerçekten ben çok bunu beğendim.
İşte böyle. Arkadaşlar Hiranur Kafelioğlu'na da lütfen abone olursanız çok sevinirim. 2 abonesi var gerçekten, lütfen ama lütfen. Bir de arkadaşlar benim videolarımı da göstereyim size. İşte benim videom 54 video çekmişim. Minecraft deneme sürümü maden. Canlı yayınımdaki güzel yorumlar. Minecraft deneme sürümünü oynadım. Hira'ya cevap. Block Party ilk kez. Horse Riding Tales oynadım 2. Arkadaşlar şimdi size TikTok videolarını izleteyim.
Isındı kalbim senleyken. Aşkla alakalı benden sonra benden başka anlatamaz ki her halini o tek bir tip insan sonuçta. Bana rağmen kaçtan başka başka benle başka her şey başka herkese bilir herkese bu hislerinin.
Bir de bu.
Alo, alo, alo. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık demiyor musun? Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver yok. Alo.
Bir de canım arkadaşım deliriyor da var arkadaşlar. Onu da ben ayrı videomda izleyeceğiz. Pikachu.
Pika pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
<laughs> Ay çok güzel.
Sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Bir de saklanmayan ölür diye bir Roblox oyunu çekmiştim arkadaşlar. Saklambaç oyunu. Bir de bu.
Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak gör kimmiş yabancı.
Yalancı, ben oldum yalancı. Ama şimdi bak kimmiş yabancı.
<laughs> Peri vs Kiril'de. Arkadaşlar bunu çok sevmişsiniz. Gerçekten. Bayağı like gelmiş. 10 like, 1 dislike. Ama yine de güzel. Teşekkür ederim. <laughs>
O kamera mı lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanal Peri Karademir'in. Ama kanal bana kaldı. Çok güzel.
Bana kimin kanalı? Kimin kanalı? Kimin? Bir daha söyle.
Benim.
Hadi bir daha söyle. Bir daha söyle.
Arkadaşlar biraz deli çıktı.
Sensin deli oldu mu? Sensin deli.
Neyse görüşürüz. Ben osurarak çıkmak istiyorum.
Kiril. <laughs> O kızım gerçekten çok komik olmuş. Galiba o yüzden beğendiler de bilmiyorum. Ama gerçekten <laughs> neden öyle yaptın? Sana bir sorabilirim. Neden?
Tamam görüşürüz.
Bunu göstermesem olmaz değil mi? Neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.